Selam, kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda İlluminati için çalışan şirketlere ve gruplara bakacağız. Videoya geçmeden önce kanalıma abone olup yanındaki küçük zile basarsanız tüm videolarımdan anında haberdar olabilirsiniz. Like butonuna da basmayı unutmayın. Çok uzatmadan videoya geçelim. Illuminati'yi bilmeyenler için kısaca anlatayım. Illuminati örgütü şeytana tapar. Diğer tüm dinleri yok etmeye çalışırlar ve kendileri bir din oluşturup tüm insanları o dine inanmaya zorlarlar ve bunun gelecekte olacağı planlanıyor. Illuminati örgütü maalesef küçük çocukları kaçırıp kanlarını şeytana verirler ve o kanla ayin yaparlar. 2030 yılında yeni dünya düzeni kurmayı planlıyorlar. Ama bu düzen maalesef iyi bir düzen değil. Bu koronavirüsü aslında yapay bir virüstür. Bu virüs laboratuvarda üretilmiştir. Bu koronavirüs aşılarını yaptırmamanızı tavsiye ediyorum. O aşının içinde kötü maddeler var ve bu madde insanları kısır yapıyor. Amaçları dünya nüfusunu azaltmak. Belki size söylediğim şeyler biraz saçma gelecek ama bunların hepsi gerçek. Eğer araştırırsanız zaten bir sürü sonuca ulaşırsınız. İlk SM Entertainment ve gruplarından başlayacağım. Zaten K-pop fanlarının çoğu SM'in şeytan için çalıştığını biliyor. Ama maalesef grupları da Illuminati için çalışıyor. Şimdi size birkaç kanıt göstereceğim. Konserin ilk başında üçgenin içinde tek göz vardı ve bu Illuminati sembolüdür. Şimdi başka SM grubuna bakalım.
잖아요 맞죠? Peekaboo 설렐 때만.
Yaptıkları o hareket tek gözü sembol eder ve dışarıda kalan üç parmakları da 666'yı temsil eder. 666 da şeytanı temsil eder. O hareketi klibin başka yerinde tekrar görebilirsiniz.
눈빛 peekaboo 새로워요.
Klipte başka kanıtlar da var. Onlara da bakalım.
빙글빙글 돌아요. 다들 똑같죠. 마침내 마주친 눈빛.
Fark ettiyseniz Red Velvet üyeleri orada ayin yapıyorlar. Sonra Joy bir adamın onları ayin yaparken izlediğini görüyor ve adamı kurban olarak şeytana veriyorlar. Hatta klibin sonunda adam ölüyordu.
We're sorry, the number you have dialed is not in service at this time.
Bugünlük bu kadar. Bunun part 2'si de gelecek. Part 2 YG Entertainment olacak. Eğer videomu beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Görüşürüz.